Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biriktirdiğim kutuları gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Bu arada I D'mi de göstereceğim. Arkadaşlık atabilirsiniz diye. Hem bugün bu hesabı bin kupa yapacağım. Hemen belki tutayım, görevleri tamamladım. I D'm bu. Durun. I D'm bu arkadaşlar. Buna karşı isteği atın. Dur. İşte buna karşı isteği atacaksınız. Ben de kabul edeceğim arkadaşlar. Buna hashtag koymayın. Hashtag koymasınız da oluyor. Hı. İşte bunu yazacaksınız. Dur dur. Dur dur. Dur. Heh. İşte bu. Bu I D'yi yazıp bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Kutularımı bir daha yavaşça göstereceğim. Hemen yavaşça. Bakın şimdi. Aa, evet. Gördüğünüz gibi. Bakın. Videomuz bu kadar.